Servantis başlarda sadece Null Void'de çalışan bir insan tesisatçıydı. Daha sonra Null Void'e sürülen Kevin'i buldu ve Kevin'in sayısız melezin yaratılmasını sağlayacak benzersiz bir mutasyona sahip olduğunu anladı. Kendine ve dünyalı birkaç çocuğa bir makine ve Kevin'in yardımıyla uzaylı güçlere geçirerek kendine bir ekip kurdu. Bu ekibin amacı o zamanlar evren için bir tehdit olduğunu inandığı Ben'i yok etmekti. Amalgam çocukları Ben'i öldürmeyi başaramayınca Servantis tüm görevi bir başarısızlık olarak değerlendirdi ve onların adlarını silip sahteleriyle değiştirip Null Void'de serbest bıraktı. Ben'in 16 yaşında Alien X'i kullanarak evreni değiştirdiğini öğrenince ekibi yeniden toplayıp Ben'i yok etmeleri için tekrar ikna etti. Bunları yapmasının tek sebebi Omnitrix'in Ben Tennyson gibi bir çocuğun kullanamayacağı kadar tehlikeli olduğunu düşünmesiydi.
Ne yapman gerektiğini biliyorsun Ajan Levin. Evreni Ben Tennyson'dan kurtarman gerek. Her zaman olman gereken kahraman ol.
Birçok kişi Albedo'nun Uzaylı X'e dönüşemeyeceğini düşünse de Ben'in Omnitrix'inde olduğu gibi Albedo'nun Omnitrix'inde de Uzaylı X'in türü olan Celestial Sapien DNA'sı bulunur. Ancak Ben'de olduğu gibi o da Uzaylı X'i kullanmak için diğer iki zihinde ortak karar vermek zorundadır. Bu yüzden şu ana kadar tercih etmemiştir. Ben Ultimatrix'i zaten Albedo'dan almıştı. Onun için içinde yok demek saçma olurdu zaten. Çünkü Ultimate Alien'ın bir bölümünde Ben'i kullanırken görmüştük. O bölümde Ben, Albedo'nun Ultimatrix'i ele geçirip Uzaylı X'i kullanmasından korktuğu için Kevin'a bir anahtar kilidi yaptırdığından bahsetmişti. Tabi Omniverse serisinde Albedo çok daha güçlü bir Omnitrix ile geri döndü. Hatta bu yeni formu ile Ultimate Uzaylı X'e dönüşme ihtimali bile olduğu düşünülmektedir. Yani özetle Albedo Uzaylı X'e dönüşebilir. Hatta Paradox'un söylediğine göre bir boyutta Albedo Uzaylı X'e dönüşmüş ve bir yıldan uzun süredir Bericus ve Serena ile ortak karar veremediği için o şekilde donup kalmıştır.
Diğer birinde Albedo Yaratık X'e dönüşmüştür ve bir yıldır hareketsiz tutsak tutulmaktadır.
Her iki farklı gelecekteki Kevin 11.000'e baktığımızda da çenelerinde bir çarpı izi görüyoruz. Bu iz Omniverse serisinin başlarında Kevin'in yüzünde olmasa da 6. sezon 10. bölümden son sahnelerinden sonra artık bu işareti Kevin'in yüzünde görmeye başlıyoruz. Kevin tamamlanmış Omnitrix'in gücünü çekip gözüken son mutasyona dönüştükten sonra tekrar insan haline döndüğünde bu iz yüzünde bulunuyor. Ancak bu izi ona yapan mutasyona uğraması değildir. Ben ile savaştığı sahnede Ben'in gelişmiş çamur ateşe dönüşüp kamçılar çıkararak onlarla Kevin'in yüzüne vurması sonucu oluşmuştur. Bu sahneyi dikkatli izlerseniz o sahneden bir önceki sahnelerde mutasyonun yüzünde böyle bir iz olmadığını fark edersiniz. İnsan haline döndüğünde ise bu iz kalmaya devam etmiştir. Ve gelecekteki hali olan 11.000 halinde de kalmaya devam etmiştir.
Bu acıttı.
Snare-Oh'un bandajımsı bir yapısı olması sebebiyle çoğu kişi Snare-Oh'un vücudunun suya girdiği zaman suda çözünüp parçalanmaya başlayacağını sanır. Ancak aslında tam olarak öyle değildir. Fazla dayanıklı bir yapıya sahip olmasa da ve bazen dövüş esnalarında bazı parçaları kopup yırtılsa da sudan etkilenmeyen bir vücut yapısına sahiptir. Yani şekline bakıp suda çözünür demek saçma olur. Çünkü kendisi sadece suda çözünmemekle kalmayıp aynı zamanda su altında nefes de alabilir. Omniverse'ün 8. sezon bölümlerinden birinde Mumya Ben ile Tapınak Muhafızı'nın savaştığını görmüştük. Bu sahnede yerin su ile dolu olmasına rağmen Snare-Oh bu sudan etkilenmemiştir. Çünkü kendisi suya, lazere ve birçok şeye karşı belli bir ölçüde bağışıklıdır. Bu da bu bilginin doğru olduğunu kanıtlar niteliktedir. Toepick'in yüzü o kadar korkunçtur ki bilinen evrendeki bazı varlıklar dışında hiçbir varlık bembeyaz olacak kadar korkmadan ona bakamaz. Tabii ki yaban köpek gibi gözü olmayan canlılar bundan etkilenmezler. Biri Toepick'in yüzünün fotoğrafını çekmeyi başarmış olsaydı resim bulanık çıkardı. Ancak yine de insanlar rahatsız ederdi. Peki bunun nasıl bir yüzü var da canlılara böyle bir korku salıyor? Toepick'in yüzü ekranda gördüğünüz gibidir. Uzaylı figür oyuncaklarında da gördüğümüz kadarıyla bu doğrudur. Ancak Toepick'in gerçek yüzünü gizleyen bir dokunaç tabakası vardır ve bu dokunaç tabakasının altında ise gerçek yüzü vardır. Toepick canlıların bilinç altındaki korkulara dokunan özel yüzü sayesinde düşmanlarına korku verir. Ayrıca Toepick'in yüzü korku dışında mide bulantısına da neden olabilir. Ken, klasik seride Toepick'in yüzünü iğrenç bulmuştur ve Omniverse serisinde de Argit, Toepick'i görünce yediği birkaç şeyi kusmuştur. Ben'in Omnitrix'inde bulunan birçok uzaylı formu Sublimino veya Büyük Korku'nun doğal avcısı olan hipnotik yaşam formları tarafından hipnoz edilebilir. Omniverse'ün bir bölümünde Büyük Korku'nun hipnotik tarafından hipnoz edildiğini görmüştük. Ayrıca klasik seride Sublimino'nun Ben'in uzaylılarını hipnoz edip onlara hırsızlık yaptırmasını da görmüştük. Hipnozun etkisi altında kalan uzaylılar arasında Ateş Topu, Güncelleme, Elmas Kafa, Gri Madde vardı. Ancak klasiğin o bölümünde gördüğümüz üzere Florano türünden olan Vahşi Asma uzaylısı hipnoz ustasının yani Sublimino'nun hipnozundan etkilenmemiştir. Bunun sebebi Vahşi Asma'nın bitkisel bir yaşam formu olmasıdır. Bu da Vahşi Asma'yı hipnoz gibi kontrol altına alınmasını sağlayacak durumlara karşı koruyan bir özelliğidir. Yani Sublimino hipnoz yaparak onu kontrol altına alamaz. Çünkü o bitkiden oluşmuştur.
Herkesi kontrol edebilirsin.
Peki ya bir bitkiyi?
Yıldırım Gülle top formunda etrafı nasıl görür? Gelin bunu cevaplayalım. Bu videoyu yorumlarda Berat Geçer adlı bir arkadaşımız istedi. Sizin de istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın, onları da çekmeyi deneyelim. Bu arada ikinci olarak istediği Transformers videosu da ilerleyen zamanlarda gelecek. Neyse, videoya dönelim. Yıldırım Gülle top formundayken havadaki ve etraftaki hareketleri algılayabilen bir yapıdadır. Bunu işitme duyusuyla da birleştirerek de kendisine ekolokasyona benzer bir şekilde ve gözsüz bir görüş yeteneği sağlar. Bunu balina, yarasa, yunus gibi canlıların kullandığı biyolojik sonarlara benzetebilirsiniz. Bildiğiniz üzere yarasalar iyi bir görüş yeteneğine sahip değildir ancak ses dalgaları sayesinde sonar bir şekilde yollarını bulabilirler. Bunun benzeri de Yıldırım Gülle için geçerlidir ve Yıldırım Gülle bu şekilde top formuna geldiği zamanlarda yolunu bulmayı başarabilir.
İçerisinin ne kadar kötü koktuğuna dair bir fikrin var mı senin?
NRG'nin türü normalde zırha sahip değildi. Peki ya neden NRG Omnitrix'te zırhlı bir şekilde bulunur? Bu videoyu yorumlarda Ben Ten Oyunları isimli bir arkadaşımız istedi. Sizin de istediğiniz videolar varsa yorumlara yazın, onu da çekeyim. Bu arada bu serinin tüm videolarını kanalın oynatma listelerinde görebilirsiniz. Şimdi hızlıca videoya dönelim. Ben NRG'nin DNA'sını Omnitrix'ine Pandor'u tarayarak eklemiştir. Ancak Pandor'un türünün normal halinde dışında bir koruma giysisi bulunmaz. Pandor etrafına mutasyon yayıp canlılara zarar verdiği için bu zırhı giymek zorundaydı ve bu nedenle bu özellik Omnitrix'te Pandor'un genetik dizilimlerinin bir parçası olmamasına rağmen korundu. Çünkü Omnitrix uzaylıları daha güvenli ve daha kararlı hale getirmek için bu uzaylılara ekstra özellikler ekleyebilir. Pandor'un zırhını da buna örnek verebiliriz. Ayrıca bu ek parçayı istediği zaman Omniverse serisinde çıkarabilir.
Ama ben size demiştim.
Öncelikle Azmuth başta Omnitrix'i Büyük Baba Max için yapmıştı. Sonradan ise Omnitrix, Max ile Ben'in DNA imzasındaki benzerlik dolayısıyla Ben ile birleşmiştir. Peki ya neden kendisi kullanmak yerine Max'e vermeyi tercih etmiştir? Ultimate Alien'da Diagon'u yenmede Ben'in ekibine büyük bir şans sağlayan Askelon kılıcı konusunda da gördüğümüz gibi Azmuth o kılıcı da kendisi kullanmayıp Diagon'a karşı kullanması için George'a vermişti. Yani bunlardan anladığımız kadarıyla Azmuth bir savaşçı değil bir düşünürdür. Kendisi zaten ilk düşünür olduğundan ve böyle şeylere hiç boş zamanı olmadığından sık sık bahsediyordu. Alien Force'un bir bölümünde Azmuth, Vilgax ile bir dövüşte Omnitrix'i kullanıp kaybetmesinin sebebi de buydu. Çünkü o bir savaşçı değil bir mucittir. Ayrıca kaybetmesinde Red'i seçmesi de büyük bir etken olmuştur. Çünkü Red'in türü olan Apoplexianlar oldukça hırçın ve kontrol edilmesi zor bir uzaylı türüdür.
Omnitrix senin için tasarlanmamıştı. Büyük baban için tasarlanmıştı. Milky Way galaksisinin en iyi tesisatçısı için.
Öncelikle bilmeyenler için Nemetrix, Kyber'ın evrenin dört bir tarafından topladığı doğal avcılardan oluşan canlıların Psychapos'un yardımıyla kullanıcıya dönüşüm gücü verecek şekilde aktarıldığı bir cihazdır. Kyber genelde bu cihazı köpeği üzerinde kullanıyordu ve toplamda 10 tane doğal avcı göründü. Tüm Nemetrix doğal avcılar güçlü olsa da bunların arasındaki en güçlüsü açık ara farkla Vaxasaurianların yani Nisanazor'un doğal avcısı olan Tyranopitlerdir. Bu canlı hareket ederken koca bir gemiyi sallayabilecek kadar ağır, bir Vaxasaurian'ı baskılayabilecek kadar hızlı ve güçlüdür. Alnında bulunan yapıdan avlarını kozalayabilecek bir şekilde ağ fırlatır. Bu uzaylı ayrıca oldukça dayanıklı olmasının yanında güçlü bir çeneye sahiptir. Ben bu uzaylıya yani Tyranopit'e karşı çok kısa bir süre direnebilmiştir ve doğru zamanda başka bir uzaylıya geçiş yapmasaydı bir Tyranopit tarafından çoktan öldürülmüş olacaktı.
Ben! Hayır!